İzmir'de meydana gelen 6.6 büyüklüğündeki depremin ardından Doğanlar Apartmanı'nda enkaz altında kalan 3 yaşındaki Elif Perinçek tam 65 saat sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nda görevli itfaiyeci Onbaşı Muammer Çelik tarafından kurtarıldı. Elif'i bulduğu andan sağlık çalışanlarına teslim edene kadar baş parmağını bırakmadığını belirten Çelik o anları gözyaşlarıyla anlattı.
Saat 10.30'da, dün gece 10.30'da görev aldık. 14 personelle çalışmaya başladık. Göreve geldiğimiz yerde zaten daha öncesinde orada annesini ve iki kız kardeşini Elif'in çıkarmıştık. Oradan başladık. İnce ince aramaya başladık. Ta ki Elif'in bulunduğu odasına kadar. Odasına geldiğimizde orada Elif'in bile yaşayamayacağı kadar alçak bir zaviye ile karşılaştık. O zaviyede de hilti ve kazma kullanamazdık. Çünkü eğer hani biz her ihtimali düşündüğümüz için ilk önce düşündüğümüz canlıydı. Bu canlı olmasını düşündüğümüzden ince ince oraya küçük çekişlerle bilmem nereye girdik ve sonunda Elif'in bulunduğu yeri tespit ettik. Demir üzerindeki ızgara demirlerini keserekten Elif'in bulunduğu alanı açtık. Ben ekibimden battaniye istedim. Çünkü hiçbir canlı ibaresi yoktu. Hiçbir kımıldama yoktu. O arada ben yüzüne inşaat artınden şeyinden dolayı, betonun pis zemininden dolayı yüzüne şey vardı, böyle dökülmüştü. Yüzünü temizlemek istedim böyle. Elimi uzattım. Uzatmamla beraber Elif bir anda baş parmağıma yapıştı. Elimi tuttu. Elif elimi bırakmadı. Ben de dondum kaldım. Yanımda diğer başka bir birimden, başka bir kurtarma ekibinden Okan diye bir arkadaş vardı. O da dondu kaldı. Ağlamaya başladık. Hep beraber ağlıyorduk. Yani bunu anlattıkça gerçekten dayanamıyorum. Allah kimseye bu şeyi göstermesin. Sevinci çok güzel bilesiniz. Üzüntüsü de bir o kadar herhalde kötüdür, değil mi? Onun için Elif parmağıma yapıştı. Elif'i kucakladık. Sağlıkçılar çağırdık. Hemen kontrolünü yaptırdık. Elif o parmağımı hiç bırakmadı. Sedyede gördünüz, sedyenin üzerinde bile beni bırakmıyordu. Onunla beraber gittik şeye, sağlıkçılara teslim ettik. Orada bıraktı Elif beni. Ve şu anda iyi olduğunda haberini aldım. Ona selam söylüyorum.
Hayat üçgeninde miydi?
Hayat üçgeninden daha az bir yerdeydi arkadaşlar. Çok dar bir alandı. Orada sırt üstü vaziyette, yani yüzüstü değil, sırt üstü vaziyette uyuyordu. Hiçbir hayat belirtisi de yoktu arkadaşlar. Ta ki ben ona dokununcaya kadar.
Gözlerini açtı, göz göze geldiniz değil mi?
Tabii gözlerini açtı. Gözlerini açtıktan sonraki iş bizim için bambaşkaydı. Ekibim için bambaşkaydı. Ekip hep beraber öyle bir sevindik ki sevincimiz dağlara sığmaz yani, bilesiniz.
Peki sonrasında görüşür müsünüz? Elif'in
Tabii ki niye olmasın? Elif artık bundan sonra koskoca İstanbul İtfaiyesi onun abileridir. Ne zaman isterse kapımız her daim açık.
Halen gözleriniz doluyor bu arada.
Evet tabii.
Görüyoruz.
Evet yani
Çalışmaya devam edecek misiniz şu anda?
24 senelik devlet itfaiye memuruyum arkadaşlar. Birçok kez bu olaylara girdim ama şunu söyleyeyim. Bizim en büyük servetimiz, en büyük kazancımız işte budur. Bilesiniz. Tamam mı?
O parmağı tuttuğunda bayağı gördük fotoğrafı ve Türkiye'ye bayağı bir
Tabii. İşte bu kadar. Evet.
Yılın fotoğrafı oldu aslında.
ses getirdiniz. Yılın fotoğrafı oldu.
Burada kahraman biz değiliz. Burada kahraman Elif. Bilesiniz. Biz zaten o kurtarma şeyini, görevini yapacaktık. Yine amirimizin, müdürümüzün talimatı üzerine hassas bir çalışma yapacaktık. Ama burada kahraman olan ben değilim. Benim ekibim değil. Biz zaten görevimizi yaptık. Burada kahraman olan Elif. Elif eğer benim parmağımı tutmasaydı ben onu ölü diye tabir edecektim. Battaniye saracaktım arkadaşlar. Tamam.